Saruhan demiş ki yayını beğenmeyenler var hala dostlar, neden eliniz tuşa değmiyor? Melik de demiş ki kız arkadaşları görür diye. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçek bu. Biz bunu araştırdık. Yani hesap yaptık. Bizim kanalımızı şu anda e, Instagram'da yüz yirmi sekiz bin kişi izliyor. E, YouTube'da da işte yüz yirmi falan veya işte Shorts kanalında yüz otuz bin falan. İnsanlar izliyorlar. Biz bunu bulduk. Fakat üye olmuyorlar. Abone mi olmuyorlar? İşte ne diyorsunuz? Abone. Instagram'a abone olmuyor. Niye biliyor musun? Korkuyor çünkü. Yani orada aboneler arasında Doktor Tahsin Oğuz Acartürk'ü izliyorumu başkaları tarafından görülmesini istemiyorlar. Gizli gizli izliyorlar. Bakın arkadaşlar, maskülenitenin temeli nedir biliyor musunuz? Dört temelinden bir tanesi cesaret. O cesaret bile yok. Adım atmanız, hayatınızı değiştirmeniz imkansız. İlla izleyin diye değil. Bana ne, isterseniz izleyin, izlerseniz izlemeyin. Önemli değil. Ama korku, duruş yok. Ondan sonra yani bir yere gidemezsiniz. Yanınızdaki kız arkadaşınızdan korkuyorsunuz. Karınızdan korkuyorsunuz. Hayatınızı değiştirmenin en temel unsuru cesarettir. Ben bunu yapacağım demektir. Ben bunu izleyeceğim. Siz bir yere izlemekten bile korkuyorsunuz yani. Çok acı bir şey.